Bakın arkadaşlar, burada suyu var, her şeyi var. Bu sürekli burada bekliyor ki çeşmeden su içmek için. Yalnızca çeşmede içiyor suyu. Burada saatlerce bekliyor, çeşmeyi açmamı bekliyor. Hadi gel, gel hadi gel. Gel, gel. Gel. Çeşmeyi az bir şey açıyorum. Hortuma değmiyor arkadaşlar. Hortuma hiç dokunmuyor. Bu şekilde içiyor. Bunun su içme şekli bu şekilde. Kovalardan içmiyor. Bu şekilde alışmış. Sürekli bu şekilde su içmek istiyor. <laughs> Doymuyor da. Bayağı bir uzun sürüyor su içmesi. Şimdi biraz sonra yukarıya kalkacak. Böyle rahat etmedi. Hortumun ucuna doğru gidecek. Hadi yüzümü kara çıkartma. Öyle keyif almıyorsun sen. Bitti mi? Yok, bitmemiş. Tamam mı? Yukarıya kalkmadı. Bakın öyle keyif almadı. Şimdi yukarıya çıkıyor. Hep böyle su içiyor. Bakın şu diline bakın. Şapır şapır bu şekilde daha fazla su içiyor demek ki daha rahat. Daha mutlu oluyor böyle. Dile bakın dile. <laughs> Hadi yeter, bir sürü su içtin ha. Yeter. Burada yemek problemi, su problemi yok arkadaşlar. Sürekli çeşmenin başında. Birilerini bekliyor suyu açmaları için. Bazı insanlar da açmıyor. Burada su içmesini tabii karşı çıkıyorlar. Hortuma değmiyor. Bakın görüyorsunuz. Musluğa hiçbir şekilde değmiyor. Temas etmiyor. Hadi doyuramadık seni ha. Hadi. Tamam. Tamam, doydu. Burada. Burada kızımız burada. Kızımız burada. Diğerleri burada. Bakın bir burada. Anne kedi ve diğer yavrular da buradalar. Gayet iyiler. Kızım. Şimdi yemeklerini vereceğim. Gözlerini ilaçlamaya devam. Artık alıştı buralara ama anne kedi hala emmiyor. Bakın ikisi birbirine çok benziyor. Bu yavruyla bu. Birbirlerine çok benziyorlar. Gel. Gel.
Yemeklerini verdim arkadaşlar. Diğer yavruları da alalım buraya. Gel buraya. Gel. Gel buraya. Gel. Gel. Bekle, bekle, bekle. Bekle, bekle. Bunlar sırt sırta geziyorlar sürekli eski yavrusuyla. Yani büyümüş yavrusuyla, eski yavrusuyla dedim, özür dilerim. Büyü, büyümüş yavrusuyla yan yana geziyor. Kara, yiyecek mi orada? Yiyecek mi? Hı? Kara kızım gel buraya. Bu kara kızımız. Diğer yavruyu da alalım. Gel, gel kızım gel, gel. Tamam. Tamam, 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 tamam. Sen de buraya geç, buraya geç. Buraya geç. Kızım. İyi misin sen? Hı? Bebişlerini çoğaltıyoruz ama kusura bakma. Yükünü çoğaltıyoruz seni. Gel. Sen gel buraya. Gel buraya. Arkadaşlar şöyle hepsini bir arada görün. İyi olduklarını. Yemeklerini yesinler. Bunları bazen arada görmeniz için paylaşıyorum. Bu artık alıştı. Bakın anne sütü çok fazla almadığı için şu an sadece bu yemek yiyor. Öbürleri anne sütü alıyor zaten. Şimdi anne kedi de yesin yemeğini. Tamam.